Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Salim bin Ubeyd radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalanmıştı. Sonra baygınlık geçirdi ve ayıldı. Namaz vakti geldi mi dedi. Hanımları da evet dediler. O da Bilal'e söyleyin ezan okusun. Ebu Bekir'e de söyleyin insanlara namaz kıldırsın dedi. Sonra tekrar baygınlık geçirip ayıldı ve namaz vakti geldi mi diye sordu. Onlar da evet dediler. O da Bilal'e söyleyin ezan okusun. Ebu Bekir de Ebu Bekir'e de söyleyin insanlara namaz kıldırsın dedi. Sonra tekrar baygınlık geçirdi. Hazreti Ayşe, babam çabuk hüzünlenip ağlayan bir adamdır. Başka birine namaz kıldırması için emretse dedi. Sonra Efendimiz Aleyhisselam ayılıp namaza duruldu mu dedi. Onlar da hayır dediler. O da Bilal'e söyleyin ikamet getirsin. Ebu Bekir'e de söyleyin insanlara namazı kıldırsın dedi. Ayşe annemiz, babam gözü yaşlı birisidir. Başkasına namaz kıldırması için emretsen dedi. O da kuşkusuz sizler Yusuf'u Yusuf'un kadınları gibisiniz. Bilal'e söyleyin ezan okusun. Ebu Bekir'e de söyleyin insanlara namaz kıldırsın. İmam Mübarekfuri diyor ki gerçekte olanın hilafını izhar etme konusunda bu benzetmenin yapıldığını söylemiş. Ayrıca lafız çoğul bile olsa hadisteki siz hitabından kastedilenin Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın olduğu, kadınlar ifadesinden de kastedilenin Züleyha olduğunu belirtmiştir. Ayrıca Ayşe radıyallahu anh'a babam gözü yaşlı bir adamdır diyerek Ebu Bekir'i imamlıktan alıkoymaya çalışmış, ancak bunun asıl sebebi insanların Ebu Bekir'in namaz kıldırmasıyla Peygamber Efendimizin vefat edeceğini anlayıp onu uğursuz biri saymamalarıydı. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselam ona bu şekilde hitap etmiştir. Tuhfetül Ehvazi'de bu şerhte geçen bir bölüm. Ardından Bilal radıyallahu anh kâmet getirdi. Ebu Bekir de namazı kıldırmak için ilerledi. Sonra Resulullah Aleyhisselam ayılıp bana kendisine dayanacağım birini bulun dedi. Sonra Berira ve başka birine dayanarak dışarı çıkıp Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına oturdu. Ebu Bekir geriye geçmek istedi ancak Resulullah Aleyhisselam onu engelledi. Ebu Bekir radıyallahu anh da insanlara namaz kıldırdı. Resulullah Aleyhisselam vefat ettiğinde Hazreti Ömer radıyallahu anhu kimi Resulullah Aleyhisselam kimi Resulullah Aleyhisselam öldü derken kimi Resulullah Aleyhisselam öldü derken işitirsem onu kılıcımla vururum dedi. Salim bin Ubeyd şöyle dedi. Sonra beni gönderip bana Resulullah Aleyhisselam arkadaşına gidip onu çağır dediler. Ben de telaşlı bir şekilde Ebu Bekir radıyallahu anhu mescitteyken onun yanına geldim. Ona galiba Resulullah Aleyhisselam öldü, vefat etti dedi.
Ben de Hazreti Ömer radıyallahu anhu kimi Resulullah Aleyhisselam öldü derken işitirsem onu kılıcımla vururum dedi. De, diyor dedim. Hazreti Ebubekir de kalkıp kolumdan tuttu. İkimiz Resulullah Aleyhisselam bulunduğu yere geldik. O bana yol açın dedi. Ona yol açtılar. Resulullah Aleyhisselam'a kapandı, üzerine kapandı. Ona dokunup iki elini ya da bir elini onun üzerine koydu ve kuşkusuz sen de öleceksin, onlar da ölecek dedi. Ayet-i kerimeyi okudu yani. Zümer suresinin otuzuncu ayet inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Ayet-i kerimesini okudu. Ey Allah'ın elçisi, ey Allah'ın elçisinin arkadaşı, Resulullah Aleyhisselam öldü mü dediler. O da evet dedi. Bunun üzerine onlar da durumun onun dediği gibi olduğunu anladılar. O topluluk okuma yazma bilmeyen ümmi insanlardı ve aralarında hiç peygamber bulunmamıştı. Ey Allah'ın elçisinin arkadaşı, onun namazını kılacağız mı dediler. O da evet dedi. Onun namazını nasıl kılacağız dediler. O da bir grup girer, tekbir getirip namaz kılıp dua ettikten sonra çıkarlar. Ardından bitinceye dek başkaları girer. Ey Allah'ın elçisinin arkadaşı, o defnedilecek mi dediler. O da evet dedi. Onlar nereye defnedilecek dediler. O da ruhunun alındığı yere. Çünkü onun ruhu ancak temiz bir yerde alındı dedi. Bunun üzerine onlar durumunun onun dediği gibi olduğunu anladılar. Sonra çıkıp onu yakınlarının yıka, yıkamasını emretti. Sonra çıkıp ona yakınlarını yıkamasını emretti. Ardından muhacirler çıkıp toplandılar ve istişare etmeye başladılar. Kuşkusuz ensarın bu davada nasipleri bulunmaktadır diyerek onlara geldiler. Onlardan bir sözcü, bizden bir emir, sizden de muhacirler için bir emir bulunsun dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh kalkıp onlara, kimin Ebu Bekir'deki gibi üç özelliği bulunmaktadır. O ikisi mağaradayken ikinin ikincisiydi. O ikisi kimdir? Hani Resulullah Aleyhisselam arkadaşına üzülme, kuşkusuz Allah bizimle beraberdir demişti. O ikisi kimdir? Sonra Allah'ın peygamber Allah'ın beraber olduğu iki kişi kimdi dedi. Yani üç özellik var. Birincisi Efendimiz Aleyhisselam mağara arkadaşı. İkincisi Resulullah Aleyhisselam kendisi için üzülme, kuşkusuz Allah bizimledir. Üçüncüsü de Allah'ın kendisiyle beraber olduğu üç tane özellik var. Akabinden Hazreti Ömer radıyallahu anhu Ebu Bekir'in elinden tutup ona biat etti. İnsanlar da ona biat ettiler. Bu güzel, hoş bir biattı demiştir. Bu aynı zamanda İbn-i Mace ve İbn-i Huzeyme'de de geçen bir rivayet. Tabi farklı detaylı, farklı rivayetler var. Ama bu rivayetimiz bu şekilde gelmiş. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.